Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çevik zihniyetin tüm sektörlerde nasıl uygulanabileceğinden bahsedeceğim. Çevik zihniyet nedir, neden önemlidir ve hangi sektörlerde nasıl fayda sağlar? Hazırsanız başlayalım. Çevik zihniyet nedir? Çevik zihniyet değişime hızlı ve etkili bir şekilde uyum sağlama yeteneğidir. Bu sadece iş dünyasında değil, günlük hayatımızda da oldukça önemlidir. Çevik bir zihniyetle karşılaştığımız zorlukları fırsata çevirebiliriz. Çevik zihniyetin temel ilkelerinden bahsedelim. Birinci sırada esneklik vardır. Değişen koşullara hızlıca adapte olabilmektir. İkinci sırada işbirliği vardır. Takım çalışmasına ve açık iletişime önem vermektir. Üçüncü sırada sürekli iyileştirme vardır. Her zaman daha iyisini yapmaya çalışmaktır. Peki çevik zihniyeti nasıl geliştirebiliriz? Öğrenmeye açık olun. Yeni bilgiler edinmekten ve deneyimlerden korkmayın. Hatalardan ders alın. Hatalarınızı birer öğrenme fırsatı olarak görün. Geri bildirim alın ve verin. Açık ve yapıcı geri bildirimler gelişiminizi hızlandırır. Lego oynamayı sever misiniz? Lego setleri çevik zihniyetin harika bir örneğidir. Parçaları bir araya getirirken esnek olmanız, yaratıcı çözümler bulmanız ve sürekli denemeniz gerekir. İşte çevik zihniyetin günlük hayattaki basit ama etkili bir örneği. Çevik zihniyeti özetleyelim. Hayatınızı daha verimli ve keyifli hale getirebilir. Değişime açık olun, işbirliğine önem verin ve sürekli olarak kendinizi geliştirin. Unutmayın, çevik bir zihniyetle her şey mümkün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Teşekkürler.